Herkese merhaba. Altın, gram altın ve gümüşte değerlendirmeye başlıyoruz. Altında özellikle dünkü hareket biraz Amerikan piyasalarının kapalı olmasından dolayı sınırlı oldu. Yukarı yönlü hareketi gerçekleştiremediğini görüyoruz ve gerçekleştirememesi sebebiyle de elbette tepki veremiyor ve cılız hamleler diye değerlendirmeler yapılabilir. Fakat dediğim gibi Amerikan piyasaları kapalıydı. Şimdi burada dikkat edeceğimiz durum şu: bin sekiz yüz yirmi beşin üzerinde kalıcılık sağlayabilirse tekrardan elli dolarlık yukarı hamleyi başlatır. Peki altını yukarı itecek sebep nedir derseniz, Amerikan başkanının göreve başlayıp teşvik paketini çıkarabilmesi. Ne zaman göreve başlıyor soru bu. yirmi Ocak'ta göreve başlıyor. Peki altın genelde ne yapmış? E, bu Kasım aylarında düşmüş, Aralık aylarında da yükselmiş. Yani başkanlık dönemine de denk gelen dönemde de genelde bir rally yapabilmiş. Fakat öyle bir döneme denk geldik ki sürekli bir aşı haberiyle burada aşağı yönlü hamlelerle geliyoruz. Sürekli bir aşı haberiyle bunun gerçekleştiğini gördük. Bir de e, farklı bir durum var. Burada özellikle eskiden e, bütün risk durumlarında ya da bu kadar para bolluğunda yükselen e, değer olarak karşımıza altınla gümüş çıkardı. Yeni çağda Bitcoin'in ortaya çıkmasıyla birlikte özellikle farklı bir bakış açısı oluşturduğunu görüyoruz piyasanın. Ben bunu cumartesi diye değerlendireceğim ama Bitcoin'le özellikle altının birbirine artık zıt bir ortamı oluştuğunu düşünüyorum. Yani eğer Bitcoin gidiyorsa altın düşmeye başlıyor ve burada ikisinin bir savaşı söz konusu. Diyeceksiniz aslında bir alakası yok diyeceksiniz ama yeni çağda bence bunun bir alakası var. Çünkü dijital e, çağa geçtikten sonraki bütün ortamlarda altın gitgide e, etkisini yitiriyormuş gibi bir hissiyat oluştu ama burada Bitcoin'in düşüşe başlaması altını yukarı yönlü çekebilecek etkenlerden bir tanesi olacaktır ki özellikle dünkü hamleye baktığımızda çok sert bir düşüşle karşılaştı ve burada on sekiz bin doların altında kalıcılıkta onu on dört bin dolarlara kadar sarkıtacak olarak gözüküyor. Dediğim gibi cumartesi bu konuya ayrıntılı değineceğim. Çünkü yeni çağda yeni anlayışlara, farklı bakışlara ihtiyaç duyulduğunu görüyoruz. Neden Bitcoin'in çıktığını tartışacağımız bir video olacak cumartesi günkü video. Onu mutlaka izleyin. Ama ben dediğim gibi burada özellikle bu kadar Fed'in para bolluğunda altından çok Bitcoin'in değer kazanması ilginç bir gelişme oldu. Çünkü burada asıl bu rally'yi yapması gereken altındı. Fakat görüldüğü gibi Bitcoin'in bu rally'yi yaptığını görüyoruz. Ve şimdi tam tersi bir durumla aşağı yönlü bir hamle başlamış durumda. Peki devam edecek mi? Onu da tabii cumartesi anlatacağız. Bu hafta içerisinde genelde işlem yapılan piyasalarda altında ve gramda değerlendirme yaptığımız için bu savaşı cumartesiye bırakıyorum. Şimdi e, buradan geçelim bir diğer grafiğe. Bu diğer grafiğimizde özellikle karşımıza çıkan e, Bir geri hamleyle bulacağız onu da. Evet, yukarı yönlü hamle sinyali veren e, altının onsunda bin sekiz yüz otuz beş rakamı oluştuğunu görüyoruz. Şimdi buradaki bu hamleleri tamamlamadığında fark ediyorum. Yani yukarı yönlü hamleyi gösteriyor ama her seferinde aşağı doğru bir geliş oluyor. Fakat burada bin sekiz yüz otuz beş hamlesini yapamaması fonların piyasalarda olmadığını gösterir. Yani başıboş bir durumda olduğunu gösterir altının ya da gümüşün. O yüzden hamleler tamamlanmıyor. O yüzden hamleler geri geliyor. Fakat e, burada dikkat edeceğimiz rakam yarın eğer bin sekiz yüz otuz beşlere doğru gidiyorsak bilin ki fonlar tekrar alıma geçmiş ve yukarı yönlü hamlelerin başladığı bir döneme giriyoruz demektir. O yüzden yarınki hamle benim açımdan kritik bir durum içeriyor. Ve geçelim buradan grama. Gramdaki durumda özellikle dört yüz altmış beşin altına sarktığımızda dünkü videoda da bahsettiğim gibi dört yüz kırk dokuz riski var. Fakat bunu ben e, onsla olacağını düşünmüyorum. Dolar T L'nin gevşemesiyle olacağını düşünüyorum ki özellikle dünkü düşüşte dolar T L ile zaten e, söz konusu oldu. Ons aynı yerde saydığını gördük. Yukarı yönlü hamleyi de yapamadı ons. O yüzden buradaki kaybı engelleyemedi. Fakat şimdi burada yapılması gereken dört yüz altmış beş civarlarının direnç olduğunu görüyoruz. Bunun üzerinde kapanış yapamadığı sürece bu aşağı yönlü sarkma ihtimali halen devam ediyor. Fakat burada yataya sarabilir mi? O da mümkün. Nereye kadar? Şuradaki mavi trend çizgisine kadar. Aynen daha önceki süreçlerde olduğu gibi, yani şuradaki yatay süreç gibi altını burada tutmaya çalışan bir piyasa olacaktır. Neden? Çünkü Türkiye piyasasında altına yatırım yapan bir kesim var. Yani e, özellikle Merkez Bankası rakamlarında da gördük. Mevduat olarak da e, altın yatırımlarının arttığını, bir nokta dört milyar dolar civarında da artış yaşandığını görüyoruz. Yani altın içeride oldukça yatırımcısı fazla olan bir enstrüman halinde devam ediyor. Ve burada dört yüz ellinin üzerinde bir kalıcılığı sağlamaya çalışan bir piyasa oyuncusu da olduğunu söylemek mümkün olacaktır. Tabii bunun değerlendirmesini ve iç detaylarını çok ayrıntılı söylemek zor. Buradan geçelim benim sistemimdeki direnç ve destek noktalarına. Direnç olarak dört yüz yetmişi göstermiş sistemde. Özellikle haftalıkta da destek olarak dört yüz kırk dokuzu göstermiş. Yukarı yönlü bir sinyal var mı derseniz de orada otuz dakikalıkta küçük bir sinyal var ama altmışta henüz netlik yok. yüz yirmiye bakalım, orada da net bir hamle sinyali gözükmemiş. Yani dolar T L'nin etkisini gramda göreceğiz olarak değerlendirebiliriz. Yukarı yönlü hamlede de ons'ta bahsettiğim gibi bin sekiz yüz otuz beş durumu söz konusu olacaktır. Şimdi burada geçelim gümüşe. Gümüşteki durum daha kritik durum. Neden? Çünkü benim burada bir beklentim vardı ve bu beklentiyi e, altın ve aşı haberlerindeki gerginlik özellikle e, aşağı yönlü sevk etti ve direnç olarak şimdi yirmi üç kırkın destek olduğu yer şu anda karşımıza direnç olarak çıkıyor. Peki dünkü hamleleri saymak e, sağlıklı mı?
Ben pek sağlıklı görmüyorum. Dediğim gibi Amerikan piyasaları kapalıydı. O yüzden çok bu konuda değerlendirme yapmamak lazım. Yarınki hamleyi değerlendirmek lazım. Yarın yukarı yönlü bir başlangıçta yirmi üç kırkın üzerinde aşağı yukarı tam yirmi üç kırk mı yirmi üç altı yüz şeklinde olacaktır yarın. yirmi üç altı yüz yedi yüz civarlarında bir direnç olacaktır. Buranın üzerinde bir hamle yeniden yukarı yönlü bir trendi başlatacaktır olarak değerlendirelim. Gramda peki durum ne? Gramda özellikle destek noktasının altına doğru bir sarkma yaşanıyor. Buradaki sarkmayı engelleyebilecek tek şey gümüşün yarın yukarı yönlü e, tepki verebilmesi, e, dolar T L'den kaynaklı kaybı örtebilmesi için bu yukarı yönlü hamlenin yarın gerçekleşmesi gerekiyor. Şimdi benim sistemimde özellikle şuradaki noktanın üzerinde kalıcılık sağlayamadığını ve fonların olmadığını söyledim. Yani buradaki asıl hamleyi gösteren, bu otuz iki buçuk dolarlık hamleyi gösteren noktanın başlangıcını yapamadığını gördük. Ama bunun başlaması için zaten aralığın ikisinden itibaren bir beklenti içerisindeyim. Yani çok büyük bir farklılık yok, görüşümde de bir değişiklik yok. Bu hamlenin olacağını düşünüyorum. Tabii piyasada aşağı yönlü trendin devam ettiğini de görüyorum. Yani tamamen gözü kapalı bir şekilde analizi kör körüne yapmış değilim. Ama burada dikkat edilmesi gereken tekrardan yirmi dört doların yani yirmi dört iki yüzün üzerine atabildiği takdirde bu hamlenin gerçekleşeceğini ve devam edeceğini öngörmek mümkün olacaktır. otuz dakikalık ve diğer iç datalarına da bakalım. Yukarı yönlü hamlede bir sinyal oluşumu var mı diye. Bakın burada var. yirmi üç, yirmi üç kırkın üzerinde yirmi dört ve yirmi beşlerden, daha doğrusu yirmi dört iki yüzlerden bahsetmiş. Yani yukarı yönlü yarın itibariyle bir beklenti içerisinde olacağım. Gümüşte yirmi dörtlerin üzerine atabileceğini düşünüyorum. Ee, ve altında da bir hamle gelecektir diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi cumartesi günü Bitcoin ile ilgili ikisinin savaşını net olarak anlatacağım. Neden yeni çağda Bitcoin'in bu kadar etkili olduğunu ve altının geride kaldığından bahsedeceğimiz bir video olacak. Aynı saatlerde bugün saat dokuz civarlarında yayınlanıyor bu video ve o aynı saatlerde Dolar T L videosu da yayında, mutlaka onu da izleyin. Görüşmek üzere.